Evet arkadaşlar, biz parka geldik. Geç İkra Meryem, buna bin. Yavaş. Anneciğim ileri ileri savrulursun.
Abla hızlı mı sallayalım?
İleriye git anne.
Yavaş.
Yavaş salla abla, abisi. Yavaş salla diyor.
Yavaş salla çocuklar.
İkra Meryem.
Eğlenceli mi? Yavaş.
İkra Meryem. Tırmanacak mısın kızım? İkra Meryem, tırmanacaksın mı ona? Kendin tırman bakalım, nasıl tırmanıyorsun? Aa! <laughs> Gel çıkalım, gel buradan çıkılıyor. Geç İkra Meryem, geç. Hop. Gel İkra Meryem, gel hadi çıkalım. Gel bir daha çık. Bir daha çık. Bir daha çık. İkra Meryem. İkra Meryem. Bay bay kızım. Bay bay kızım. Bay bay. Binilmiyor ona kızım, çıkılıyor. Sen tırmanacaksın ona. Tırman bakalım nasıl tırmanıyorsun. Tırman tırman tırman. Ama tırmanman gerekiyor. Ben çıkardıktan sonra bir anlamı yok aşkım. Evet evet, aferin sana. <laughs> Tırman. Yine burada da salıncak bulduk tabii ki de, her parkta olduğu gibi. <laughs> İlk ve son durağımız hep salıncak oluyor değil mi İkra Meryem? Hızlı mı sallayayım? Hızlı salla diyor ya. Beğenmiyorsun da İkra Meryem sallamamı.
Çünkü bazıları.
Çık İkra Meryem. İkra Meryem gel buradan kay İkra Meryem. İkra Meryem. Oo. <laughs> Çok güzel. Gel bir de buradan kay İkra Meryem gel.
Çok sevdim.
Bak buraya git İkra Meryem. Bir de o tarafa git, o taraftan kay bir de. Bir de o tarafa git. Çık, çık oradan kay bir de. Yok, orası hoşuna gitmedi. <laughs> Tamam geç. İşte bu.
Bir daha kayacağım.
Bir daha mı kayacaksın? Geç bakalım.
Çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli İkra Meryem? <laughs> İkra Meryem, orada merdiven dururken neden buradan çıkıyorsun? Huu. Evet, gel bakalım. Koş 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 koş. İkra Meryem, neye bindin sen şimdi? Nasıl bir salıncak?
Çok güzel salıncak.
Çok güzel. Bana bak.
Çok güzel, çok güzel.
İkra Meryem. Neye bindin sen? Çok güzel değil mi?
Çok güzel, evet, çok güzel salıncak.
<laughs> Yoruldun mu İkra Meryem?
Hayır.
Yorulmadın mı daha? İkra Meryem. Muhammed Akif. Ne yapıyorsunuz anne? Çok eğlenceli bir salıncak. Çok eğlenceli bir salıncak bu ya. Değil mi İkra Meryem?
Seni çekiyorum İkra Meryem. İkra, ne yapıyorsun sen?
Abi ben de
Akif, ne yapıyorsun sen?
Hikaye
Şimdi sen söyle İkra Meryem.
Abi yapmasın. Seni sallıyorum. Abi yapmasın.
Seni izliyorum.
Abi yapmasın. Seni sallıyorum.